Hep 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 hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, yanımda bugün kim var bakalım? Kim var bugün yanımda?
Ben Eymen.
Yani Eymen abi.
Güzel.
Bugün yanımda Eymen var.
Güzel.
Ee, görüyorsunuz kırk bir altınım var ve önümde yirmi taş var. Ve arkadaşlar bugün yakışıklı colt alacağız. Ee, umarım bu videoyu beğenirsiniz. Ee, abone ve like atmayı unutmayın abi. Hemen şimdi geçelim diyeceğim de. Acaba buradan bir mi kostüm alsak? Dermişim abicim. Buradan asla bir kostüm almam. Geç işine. Şimdi bir tane maç atalım. Ee, o zaman geliyor abi. Eymen nasılsın, iyi misin? Sormadık.
İyi kanka. Sen nasılsın?
Biz sabahtan beri konuşuyoruz zaten.
Yani bu maçtan sonra kanka sen onu al, sen onu aldıktan sonra bir kendi hesaplarımıza geçelim mi?
Arkadaşlar.
Ana hesapları.
Aynen. Arkadaşlar bundan sonra e, ne videosu çekerim bilmiyorum.
Yani bir, bir Brawl Stars, bir Roblox gibi, gibi şeyler. Oy, kanka tek golcüde iki kişi aldım.
Arkadaşlar bugün yakışıklı colt alacağız. İzin, Allah izin verirse.
Ondan sonra biz kendi hesaplarımıza geçip e, görev hem görev kasacağız hem de hem de kupa kasmaya çalışacağız.
Evet.
Yani ben de ben de böyle kupa kasmaya ağırlıklı böyle tüm ağırlıkları tüm ağırlıkları devam edeceğim. Devam edeceğim. Yani Allah'ın izniyle yani on üç bin kupaya doğru yolum var. Yani pes et, yani pes etmediğimiz sürece yani elimizden gelemeyecek hiçbir şey
Ya önüme geç, önüme, önüme, önüme geç. Aferin.
İntikam. Gel buraya gel.
Ola kırmızı şortlu gel buraya.
Ula bombacı mı lan? Ula bombacı mı lan? Oha tek yedi lan.
Oo arkadaşlar. Şimdi aldık abi yakışıklı koltuğu. Evet, büyük ihtimal aldık.
Oğlum yakışıklıymışsın ha.
Evet. Aldık abi.
Hadi bakayım ne çıkacak.
Hop yirmi elmas.
Bir attı. Gel. Ve boka çıktı lan.
Kankacım.
Boka çıktı.
Kanka. Kanka, kankacım bir susar mısın? altmış bir elmasım var görüyorsunuz. Şimdi buradan yakışıklı koltuğu alacağım. Aldım abi, gitti.
Valla ben senin yerinde olsam biriktirdim Brawl Pass alırdım valla.
Ben de Brawl Pass var, alacağım zaten. Sıkıntı ne? Arkadaşlar görüyorsunuz yakışıklı koltuğu aldım.
Yakışıklı mıymış harbiden?
Abi mük.
Yani giriş animasyonları falan bence çok güzel. Bu arada bu benim bu arada bu benim yan hesabım.
Şeye benziyor şey şey. Kanka.
Yani daha bugün açtım. Yani yani daha bugün girdim hesaba. Daha yeni yani, kaç aydır girmiyorum kim bilir. Şöyle bir seviyeleri yükseltelim. Bayağı bir görev vardı. Bir görev yapalım dedim. Bakalım ee, yakışıklı koltuğu bir deneyelim abi.
Kanka şu var ya, hani bir tane şarkıcı vardı ya Sefo. Ona benziyor. Ona benziyor. Bir tane şarkısı var, çok seviyorum. Çok seviyorum. Ona benziyor. Valla aynı o. O videodaki çıkar.
Abi mermileri mermileri benzemiyor ama silah falan ben çok hoşuma gitti.
Ona benziyor.
Bir de kafasındaki maskeyi böyle taksa aslında. Takak oynasa.
Kanka bir buradan sıksana. Ya mermilerini değiştirmiyorlar. Mermilerini değiştirmiyorlar.
Aynen, hiçbir koltukta yani ben hiç sanki var mıydı ya bir koltukta mesela? Değişiklik.
Yoktu. Bir tane vardı ya. Bir tanesinde vardı galiba.
Bilmiyorum, ben hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorum ama bir tanesinde vardı.
Yani gümüşte bile mesela bazı karakterlerde de geçerli olması gerekiyor. Yani mermiler de gümüş olması gerekiyor yani. Gümüş parlaması gerekiyor.
Yani o da var yani o da var. Gö gözü bile gümüşten yani karakterlerin gözü bile gümüşten.
Mesela Nita. Aynen abi. Üzülüyoruz yani. Arkadaşlar bence çok güzel bir kostüm. kırk dokuz taşa mük. Yani bekçi bir mi bu mu desem. Ben de zombi bir olduğu için bu tabii ki. Colt.
Yani şimdi size bir şey söylesem. Yani oyunun en iyi, oyunun en iyi ve en çok kullanılan e, şeylerinden yani kostümlerin arasından kahraman Bibi birinci yani. Benim bile bayıldığım bir stil. Ne, oğlum ben iki dakika bir şey konuşaydım.
<laughs> Ben de aldım. Abi arkadaşlar bu arada benim hesabımda e, değil bu. Yani benim hesabımda da olmasını isterim ki büyük ihtimal alır mıyım bilmiyorum. Aslında benim kırk dokuz taşım olursa ben buradan El Primo kostümü almak istiyorum bir tane. Ya da Colt deseni değil de yani. Shelly bende P S G Shelly kralı var zaten. Bu da var. Yani ee, bilmiyorum, buradan bir tane El Primo deseni alsak mı ki? Bilmiyorum arkadaşlar. Bu mu? Abi yorumlara yazın. Ee, yakışıklı Colt mu? Şu El Primo desenlerinden birisi mi? Zaten Shelly'yi almam çünkü Shelly zaten büyük bir tam Brawl Pass'tan verir ilk başta. Büyük ihtimal öyle alacak. Hadi kanka geçelim maça.
Anne hesaplara geçmeyecek miydik?
Yok yok. Yakışık. Oğlum bizim şey e, pardon oğlum dedim. Kuzen bizim şey zaten e, konu değil mi yakışıklı Colt? Ben hep bununla oynayacağım. Hep Colt'la oynayacağım.
Ha. Pardon, bir yandan bir. Hı. Şansa bir de hastayım ya. Şansa bir de boğazım ağrıyor. Bir geçmiş olsunuzu alırım valla.
Evet arkadaşlar.
Bir geçmiş olsun alırım valla. Hasta halimle bir hasta halimle boğazımın ağrımasıyla bir çekiyorum işte. Biz de böyle bir delikanlıyız. Hasta neyse, bunu herkes yapıyor ama
Bir şey diyeceğim. Onların onlar umurumda değil şu an. Ee, şey yani adamlar takım olan dedi ya. Beni çok sattıklarından dolayı ben hiç tereddüt etmedim. Direkt öldürdüm.
valla bu hayatta kimseye inanmayacaksınız.
Among Us öğretti bana.
Kime, valla ben de ben de kime inandıysam, kime kandıysam valla satıp gidiyorlar. Satıyorlar.
Bizim de hayatımız bu kanka. Payımıza düşen.
Bu valla dünyada kuzen, yani kuzenden yani paranız olmasa bile mesela futbol çoğunuz biliyordur. Futbolcu Leo Messi, Lionel Messi. Diyor ki parası olmayan erkeği sadece annesi sever.
Oy adamın nasıl sıktım lan topuğundan. Lan öleceğim. Şiş on altı iken ölmek de ne bileyim yani rezillik.
Yani yirmi üç yıl ölen adamlar var ya.
Ama yani. Bak ben tam şu pozisyonunu seviyorum abi. Abi şu Colt maskesini tak oyna ya. La Casa de Papel'e benzetmişler birazcık.
Oha la oha la size bu ne ya?
Ne bileyim ben ona benzediği için seviyorum zaten. Yoksa hırsız ben sevmem de. Bir de silah altın ya mesela korsanda da altın. Yani kaç taştı?
kırk dokuz.
Korsan.
Evet. Ben şey korsan diyorum.
Lan.
Korsan yüz, yüz kırk lan. Ben o kostümü çok seviyorum. Ben o kostüme yüz kırkı feda ederim lan. üç yüz taş bile olsa veririm.
Ben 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 olsam vermem yani.
Çok güzel kostüm oğlum. Ben size ben Kahraman Bibi'yi çok seviyorum.
Yok.
Kahraman Bibi.
Onu ben sana alırım belki.
Kahraman Bibi hediye et bana bana.
Ama ben hesabın kötü olduğu için bilmiyorum.
Benim hesabım kötü. Ama benim hesabım.
Evet. Yani karakter vermiyor ki senin hesap şanssız yani. Çark mesela hesabını açıyorsun çark dönüyor yani mesela. Senin payına düşen de bu.
Çarpmış benim, benim de benim hesabım benim hesabım Supercell çarpmış. Supercell.
Ne yapayım? Allah Allah. Öldü, git öldür şunu Allah aşkına, öldürecek beni bu.
No.
Kır duvarı ya.
Kırdım da bu ya buna yaklaşılmıyor ki.
La.
Altı x'in gitti adamlar ya. Sen şimdi sen şimdi sen git yavaş.
Abi.
Of, ne yaptın lan? Git git git. Git hele git git git.
Ah geri zekalı.
Hayır, ben öldürecek.
on iki yüklecek ya. Yürü git.
Sen
Bak tam bu pozisyonu seviyorum abi. Uf, çantayı böyle döndürüyor ya. Çok yaşa kanka.
Ay. Biliyorum.
Elhamdülillah de elhamdülillah.
Kanka sen Kur'an okuyor musun?
Tabii ki.
Kur'an Kur'an okuyor musun?
Evet evet.
Hangi suredesin?
Ya Allah aşkına ya. Üf.
Söyle hangi suredesin? <laughs>
Sen kaçıncı sayfadasın onu söyle.
Kanka ben Elif Ba'dayım.
<laughs>
Daha yeni başladım oğlum ya. Normal.
Elif <laughs> tamam bir şey. Ya niye bana hafıza atmaya çalışıyorsun?
Söyle bakayım. Söyle bakayım.
Ya ben en son iki yüz otuz dokuzuncu sayfadaydım. Hani bayağı bir boş verdim. Niye öyle bir şey yapmışsam ben baştan başladım işte. Yani şu an hep okusam her gün mesela hatim yapmış olurdum yani.
Evet.
Hatim ne demek biliyorsun değil mi?
Evet. Kur'an'ı bitiren demek.
Bitiren, ha aynen. Kur'an'ı bir kere tamamen bitiren, okuyan.
Kur'an'ı bitiren, hafızda, hafızda ezberleyen.
Of, hafızlık çok güzel ya. Aslında benim mesela iş, işe girmesem hafız olmak isterim. Oh ne güzel. O hiç oyun, hiç oyun moyun yok.
Valla bizim, valla bizim Kur'an hocası var ya, bizim Kur'an hocası. On kere, on kere gitmiş Kur'an'ı okumuş ve hala Yasin sure ve hala bir tane sure vardı.
Oyun moyun yok.
Onu ezberleyememiş. Onu ezberliyor.
Allah aşkına ya. O kim Allah aşkına? Neyse dalga geçmek olmaz gerçi de. Dur bakayım pusuda yatacağım ben.
Allah belanı. Ne yaptın?
Hadi bakayım.
Osurdun mu? Ne yaptın sen?
Kanka zaten şu an ekran manyak gibi bir şey oldu.
Kanka sen ekranı bozdun, ekranı, ekranı. Erkanı, erkanı bozdun, erkanı.
Ama adamlar öyle bir oldu ki. Yürü git.
Erkanı bozdun, erkanı, erkanı.
Oğlum benimle dalga mı geçiyorsun sen ya?
Bak şimdi izle. İzle şimdi.
Puh. No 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 no.
Kanka yukarıdan gelenlere bak nasıl öldü. Lan Squid Game öyle bir özelliği vardı. Atla kanka atla. Atla atla.
Oy.
Gel buraya.
Öldür adam.
Öl.
Abi yakışıklı Colt mük ya. Ah kutu geliyor abi.
Çünkü yakışıklı.
Hadi bu bu video uğruna bir kutu gelsin yakışıklı Colt uğruna. Hadi bir karakter abi ya. Arkadaşlar daha demin otuz dokuz altın yazıp üç yazıp hatta vermedi abi. Açıklamasını yapamaz yani Supercell. Kabul etmiyorum. Birkaç maç sonra videoyu bitiririm ben büyük ihtimal.
Bir dakika. Kanka adam kaç kupa, kaç kupa ve grifi var sana söyleyeyim mi? Grifi adam.
Bakacağım, dur dur.
bin iki yüz kupa.
Söyleme söyleme.
bin iki yüz.
Söyleme. Dur. Oha. Grif çıkmış ya da almış oğlum ya adam. Bibi kaç kupada? Oha adamlara bin beş yüzde çıkıyor, bana on sekiz binde çıkıyor ya.
Sokik var, Surge var. Gerçi ben daha şanslıyım. Arkadaşlar gidin iPhone beş alın, iPhone beş alın bana.
Oha oha. Kanka.
Hı.
Kanka dördüncü olan takımın şelisi var ya. Adamın hesabına bakar mısın?
Hı. Hesabını. yirmi dört karakter. Oha! Oha!
Bazı var. Edgar'ı var.
Var.
Byron'u var. Böyle ben böyle bir hesap görmedim. Supercell senin ben var ya.
Gerçi benim ben daha şanslıyım arkadaşlar. Arada söyleyeyim.
Yemin ediyorum o hesap o hesap mı senin hesap mı desem ben o hesap derim, <laughs> yemin ediyorum ya.
Bana söyleyeyim arkadaşlar, bana söyleyeyim. Benim bir tane hesabım vardı. Kaydı silindi. Silindi.
Aynen abi, biz bin iki yüz kupa Surge, Spike, Max, Byron muydu?
Nani, Nani, Byron.
Surge.
Ama bir de büyük kutudan Jackie çıktı. Büyük kutudan hem Jackie hem Surge çıktı.
Ne yapayım?
Doğru. Evet. Evet. Bekle bekle, beni, beni almadın, beni almadın.
Oha adam canına bak. Lan yürü git.
Sen nasıl birisin? Sen nasıl birisin?
Ya oğlum adamlar gelip alsın mı yükü?
Lan ben çalmayacaklar, nereden biliyorsun?
Belki çalacaklar. Aha.
Gelin.
Bak gördün mü işte. Hemen ölüyorsun.
Hemen ölüyorum, ayağımı iki üç olduğu için.
<laughs> Şaka yaptım ya. Öldük işte, geberdik ne. Azıcık da knockout oynayalım bakalım.
Ben ne bileyim yapacağım. Knock out. Knocks out.
Ne?
Knock out. Knock out.
Bakın.
Ben de bir şey anlamadım. Ben de bir şey anlamadım. Boş ver. Ben de bir şey anlamadım.
Kanka, kanka dur bak taktiğe bak şimdi hop.
Hop. Tır pır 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 pır.
Hadi gidelim.
Bak gördüm, şeyle gitti.
Ben aldım.
Şeyle öldü.
Taktiği gördün, taktiği taktiği. Nasıl öldük hemen?
Vur.
Ananı, ananı abi, ananı abi, ananı abi.
Ya senin ben.
Ya ben senin ben kuzenlerin.
Abi sol tarafa gitsene. Adam sen sağ tarafa gittiğini niye düşünecek? Sen olsan sağ tarafa vurdun yine. Adam sol tarafa git, sol tarafa gitseydin kanka. Allah aşkına bunları bilmiyor musun?
Sen onları al. Sen onları gel. Bir de ne? Sen onları al. Gel. Gel bir de nakavtı al. Aldı bile. Şunlara kaç.
Lan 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 yürü git yürü git yürü git. Sen buradasın, buradasın, buradasın. At kanka şuraya. Yani. Lan yürü git geri zekalıya bak.
<laughs>
Bir tek biz oynadık. Yani Rosa hiçbir şey yapmadı ama. Nasıl yıldız gücü olduğunu da bilmiyorum. Yıldız oyuncu olduğunu da bilmiyorum. Yıldız gücü ne be? Abi bir dakika, koltuğa iyi bakın şimdi. Baksana, silah havada kaldı. Ben bu El Primo kostümünü falan çok beğendim. Ama yüz kırk dokuz taş verir miyim?
Normal.
Veririm aslında ama ben El Primo normalde yirmi beş rütbe yapacaktım da. Ana Max gelmiş. Pır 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 pır. Gerizekalı geber git.
Lan!
Ben de gideceğim dur.
Vurdu.
Hadi abi yetişemedi.
Vurdu. Solda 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 sola kaçtı sola kaçtı. Sola kaçtı. Kan geliyor. Gel gel gel.
Oo! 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 Puh!
Gel buraya.
Ben onların önünü kestim. Bır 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 bır. Hadi gel. Ben şimdi gitsem ölürüm ama.
Kanka dal bir. Dal bir dal. Aşağı kaçtı. Git aşağı kanka, aşağı aşağı kaçtı aşağı.
Korkak biz gidene aslan.
Görmüyordum. Ananı ya şerefsiz ya. Anca anca ölürsün bana alırsın ya. Öleceğim öleceğim.
Biz gidene ancak el sallarız aslan.
Kanka.
Ha, sıçtık işte.
Ben sana dedim öleceğim diye. Oradan ışınlanmaz var ki.
Poco mal mı? Gerizekalı niye şimdi ultini attın?
Mal. Mal.
Kaçacak. Mal öldü ki. Ya ben olsam <laughs> gerizekalı. Işınlanıyor bu mal da ya.
Solda, çalıda. Ha orada işte orada. Vur onu. Ulti niye kullan?
Sen vur. Sen onu öldür.
Ah geri zekalı.
Gel bir de beni gel. Gel. Gel mal.
Ya ben bu sefer düzgün oynayacağım.
Kanka gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Gel buraya, bunu kuruyoruz. Gel buraya, gel buraya.
Ya bir dur dur. Arkadaşlar elime mikrofonu koymuşum, kusura bakmayın. Diyecektim.
Ya ya senin ben şerefsiz ya. Şerefsiz ya. Geliyor bana dalıyor mal ya. Lan ben şimdi ben şimdi max alsam bir gram bir şey olmazsınız lan.
Nasıl?
Sen onları al. Sen onları al. Mal. Mal ya. Vallahi mal. Vallahi bu max mal.
Ben şu an nasıl yenildiğimi çok şaşırıyorum. Abi yakışıklı koltuğun yenilgi emojisini de gördük. En azından. Sen niye Barley'i aldın bir de? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar biz hemen kendi hesaplarımıza geçelim, geliyoruz. Geldik abi. Ee, girmedim kendi hesabıma dermişim. Bir zamanlar bizi düşük kupalı diye ezdiler. Kostümsüz, kostümsüz diye ezdiler, biçtiler. Ama şimdi görüyorum da ayaklarımdalar. Ayağımın altındalar acı. Oy. Arkadaşlar ben bu Andy karakterini çok beğendim. Neyse e, arkadaşlar videomuz bu kadardı. Yakışıklı koltuğu aldık. E, bugün yakışıklı koltuğu aldık abi bugün. E, e, videomuz bu kadardı. Hala abone olmayanlar abone olsun. E, like atma, like atmayanlar like atsın. Bak hissediyorum abi, like atın. Baktım hiç kimse like atmıyor abi. E, size buradan kucak dolusu sevgiler. Şimdi biz belki Roblox videosu çekeriz. Eee Görüşmek üzere, hoşça kalın. Diğer videoda görüşürüz abicim. Bay bay. Eymen.
Bye bye.